Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz ne biliyor musunuz? Tabii ki, tabii ki, tabii ki de pet. Pet'in modülleri, Pet'in protokolleri, ondan sonra vesaire gelişmesi, 20 seviye olması falan. Darbe puanı, DP linki, Mega Mayını, Kamikaze'si, DP koruması falan, combo tamiri. Bunların hepsine bakacağız, ineceğiz hemen. Kısa sürede video olmasını düşünüyorum ama bakarız. 5-10 dakika sürer büyük ihtimal. Normal dükkana girelim. Girdik abi. Modüller kısmına girelim. Modüllere bakalım. Bu aldığınız gövde gelişme petin derbi puanını yükseltir. Zaten bundan alacağım. Bunları fulllemek üzereyim ben. Ben de bitti. Ben fullledim. Bayağı bir aldım zaten onları. 10 tane 15 tane artık ne kadar alınıyorsa. 20 tane falan alınıyor herhalde, öyle biliyorum. 20 tane aldım ben. Maksimum darbe puanına ulaştırdım petimi. Şimdi zaten yakıtı biliyor herkes. Combo gemi tamir modülü. D tuşuna bastığınız zaman 5 saniyede bir darbe puanı tamir eder abi. Koruma modülü petin savunma şansı artar. Kolay kolay patlamaz yani, durmadan şey yapar. Düşman 2 vuruşta keseceğine 5 vuruşta keser. Otoyu alamayı zaten herkes biliyor normal kutu toplamak için. Ham maddedeki palacı herkes bilir. Pala toplamak için zaten birebir. Düşman bulucu yaratıkları bulmaya yarar. 3. seviyesi olursa daha güzel olur. Protokolde bunların daha çok mesafe olması için de yararlı olan protokoller var. Ticaret modülü her yerde satmaya yarar arkadaşlar. Daha çok bonus da veriyor bu arada satarken. Ham madde bulucuyu da zaten gerek yok bence oyunda. Kimse kullandığını da düşünmüyorum yani. Kamikaze 3 modülü. Kamikaze 3 modülü zaten herkes biliyor. Pet'in 8 level olduğu zaman Kamikaze 3'ü alıp Rubicon'da olsun, normal yırtıklarda olsun durmadan kamikaze atarak zayıf gemiler, orta gemiler, büyük gemilerde, büyük etkinliklerde kullanabiliyor, kapılarda vesaire. Gemi tamir modülü var Pet'in sadece. Normal bizim tamir robotumuz gibi onların da tamir modülü var. İkinci seviye, birinci seviye fark etmez, alırsınız. Pet'in canını fuller. Protokollere geçelim şimdiden. Dur, bir tane modül kalmış hatta orada minnacık. Kurbanlık aracı bu da Pet'in kalkanı olur arkadaşlar. Kalkanını koyarsınız normal kendi kalkanımız gibi. Bunu çalıştırdığınız zaman arkadaşınıza gider kalkan basar. Kendi kalkanını arkadaşınıza verir. Onu kurtarmaya çalışır yani. Pet kendini imha eder tabi ama. Yani bazen işe yarıyor, bazen tabi işe yaramıyor arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Yeni modüllerden dolayı artık kalkan delme olduğu için herkeste bir boka fazla yaramıyor kalkan zaten. Kargo protokolü ambarı geliştiriyor arkadaşlar. Ambar yani bundan full dediğin zaman ambarın 30 bine kadar çıkabiliyor diye biliyorum. Erge ile beraber. Ondan sonra radar protokolü dediğim gibi düşman bulucu alıyorsunuz. Mesela 3000 ya da 5000 menzili var. Bunlardan fullleyip menzilini yani 3-5 katına çıkartabilirsiniz örnek.
Ondan sonra kurtarma kutulardan fazla almak için bu da ama artık gerek kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü kutulardan artık şey düşmüyor yani fazla vurdum düşmüyor. Bir saat sonra 2 saat sonra soğumaya girdiği için artık hiçbir şey alamıyorsunuz. Kalkan gücü arttıran protokolümüz var. Pet'in kalkanını arttırıyor bu arkadaşlar ama ona da hiç gerek olduğunu sanmıyorum yani. Pet'in bir önemli lazer protokolü %4 lazer hasarını arttırır. Pet'in yani 10.000 vuruyorsa yani bunlardan fullleyip ne olur 15.000 vurur ortalama. 10.000'lik bir hasarlık pet için. Örneğin 20.000 atıyorsanız 30.000 atarsınız. %40 güçlendiriyor neredeyse %45. %50 diyelim biz ona. Kendi güçlendiricilerinizle beraber. İsabet doğruluğu var burada mesela. Biz nasıl mis atıyorsak pet de mis atıyor arkadaşlar. Lazer doğruluğu %4. Yani %4 olduğu için de buna fullesen de petin mis atması da fark etmiyor bence. Bir yararı yok. Kaçınma protokolü arkadaşlar en önemli protokol olduğunu düşünüyorum. Çünkü pet hasar yemiyor yani atmosfer ediyor direkt böyle atıyor kendini bedava mis atıyorlar pete durma. Pet patlamıyor yani. Bunlardan full olduğu zaman avantajlı olabilir. Darbe puanına gelelim. Darbe puanı çok önemlidir. Pet'i bundan fullersin abi. Mis gibi yapar. 12 tane koyduğun zaman ortalama 430 bin 450 bine kadar darbe puanı çıkıyor galiba. Onu da yapacağım kısa zamanda. Onu da video canlı yayınlarda gösteririm büyük ihtimal. Uzaylılara verilen hasar var mesela. Pet'ini 25 bin atıyor örnek. Bunlardan fullersin abi. Pet'in yaratıkları 50 bin atar. Öyle söyleyeyim. Yakıt protokolü var işte. Pet'in yakıtı yavaş düşsün diye. Ubisoft şeyi var. Yani Ubisoft falan yeni geldi zaten. Darkorbit şeyini biliyorsunuz zaten. Herkes yavaş yavaş çözüyor. Bu da üretimini arttırıyor mesela. 5'in seviye olduğu zaman Ubisoft, onu da ineceğiz biraz sonra. Pet'in içine girelim şimdi başta. Pet'in içine girelim. Bu arada abone değilseniz tabii ki de abone olup da yorum atıp da like atıp da hele canlı yayınlara gelip sohbet edenler candır o arkadaşlar. Buradan onlara selam söylüyorum. Evet arkadaşlar, petlere geldik. Pet lazerleri de var bu arada. Bunun hasarlarını fazla bilmiyorum. Ya okumadım yani daha doğrusu. Normal bir lazer gücünde işte. Pet'in kalkan modülleri yerleri var. Bunları açıyorsunuz tek tek vurdum vererek. Ubisoft yuvaları var. Ondan sonra Mega Mine'a gelelim. Mega Mine'ı gösterelim burada. Mega Mine arkadaşlar 15.000 15.000 vurur. Ben de oyun donmuş herhalde bu arada. Yenileyelim sayfayı. Boş durmayalım o sırada. DP Link modülümüz var. Mega Mine'imiz var. Baş kullandığımız fazla bir modül yok zaten. Bu da yani normal. Bak radarları takıyorum mesela, lazer takıyorum ben. Petim ne oluyor? Daha fazla mesafe görebiliyor düşman bulucu sayesinde.
Oyun açıldı. Mega Mine'ımızı deneyelim. Oyundan düşmüştüm herhalde. Tamam, böyle açalım. Mega Mine'ımızı atıyoruz mesela arkadaşlar. Bakın bu Mega Mine 75.000 75.000 düşmanlara verebiliyor. Ama bunu kesebiliyorlardı. Ama düşmanlara 75.000 75.000 hasar veriyor. Süresi de ortalama 3,5 dakika falan. DP Link'te ben bir şeyden hasar alıyorum örnek. Hasarımı pet karşılıyor tüm şeylerini. Petimiz güçlüyse eğer kolay kolay patlamazsınız. Örnek şu an Devrim vuruyor mesela bakın. Vuruyor bana mesela. Çat çat 3000 3000 vuruyor. DP Link'i bastım. Bakın pet yiyecek hasarı şimdi. Bilmiyorum, petin canı kalkanı gitmiyor şu an fazla ama olsun. Şu an pet yiyor benim yerime hasarı ama canı hiç gitmiyor çünkü o kadar da yatık vurmuyor yani zaten. 1000 vuruyor pet bunu işlemiyor bile pete yani. Ama 1.50 1.60 bin vurduğu zaman tabi pet de hızlı hızlı patlayabilir bir anda. Güvele falan vuruyorsa eğer DP renginde fazla bir şeyi kalmaz. Hele bir de direkt kalkan delmesi varsa bir boka yaramayabilir arkadaşlar bu arada. Bunu söylemekte fayda var. Yusuf seviyesi de 5 ya da 4 olduğu zaman buradaki lazerler aktif oluyor. Burayı açtığınız zaman, lazerleri taktığınız zaman hem pet %15 NPC'lere fazla vuruyor da %20. PP hasarları da oluyor %15 falan. İşte öyle bir özellikler ekliyor ortalama. Yusuf seviyeleri var işte. Ondan sonra başka bir şeyleri fazla yok. Yani pet genel olarak aslında güzel bir şey. Petiniz güçlü olursa gemi de güçlü olur mantıken. Yani petinize önem veriniz diyorum. Pet önemlidir arkadaşlar bu arada. Videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Yani pet'in ismini değiştirmek için de <laughs> adı değiştire bastığınız zaman ismini değiştirebiliyorsunuz burada. 3000 odundur indirim paketi var bende. VIP'lik var, o yüzden 2100 vurdum. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bye bye.